Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için haşhaşlı çörek hazırlayacağım. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Yoğurma kabımda beş su bardağı un var. iki yüz elli milim ölçüsü bardakta bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya, iki yemek kaşığı şeker, bir adet yumurta, sarısını ve beyazını ayırdım. İç harcı için haşhaşım var, yarım, ortalama yarım kilo kadar. bir su bardağı sıvı yağ, yumurta sarısını üzeri için kullanacağım. Öncelikle unumun ortasını açıyorum. Şekeri alıyorum. Mayamı ilave ediyorum. Yumurta akını ilave ediyorum. Suyumu ilave ediyorum. Süt, sıvı yağımı ilave ediyorum. Tuzumu. Sıvı malzemelerimizi birazcık karıştırıyorum öncelikle. Arkadaşlar hamurumuz böyle ele yapışan bir hamur olmalı. Arkadaşlar hamurumu şimdi yarım saat boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Harcını hazırlayacağım. Öncelikle karıştırma kabına haşhaşımı alıyorum. Sıvı yağımı da ekliyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi tezgahımızın üzerine bir miktar iç harcımızdan koyuyoruz. Çöreğimizi daha rahat açabilmek için. Hamurumuzu yarım parmak kalınlığında açtık. Şimdi üzerine iç harcımızı yayıyoruz, tümünü. Evet arkadaşlar, isteyen ceviz de tercih edebilir. Ben tercih etmedim. Şimdi hamurumuzu rulo şeklinde sarıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu üç parmak kalınlığında dilimliyorum.
Evet arkadaşlar, çöreklerimi şimdi on beş dakika tepsi mayası için bırakacağım. Çöreklerimizin üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. yüz seksen derecede ısıtılmış fırında ortalama yarım saat kırk dakika pişmeye bırakıyoruz çöreklerimizi. Evet arkadaşlar, çöreğimiz yaklaşık kırk dakikada pişti. Şimdi size doku testi yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, tel tel ayrılan bir çörek oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.